Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben reklamınızı hazırlayan ajanstan geliyorum.
Biz de sizi bekliyorduk Sevgi Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Biz kayıt işlemlerini hallederiz. Siz odanıza geçin lütfen, buyurun.
Sağ olun.
Rica ederim.
Bir ihtiyacınız olursa ben emrinizdeyim.
Tamam, sağ ol.
Ne güzel bir yer değil mi?
Evet, güzel, sıcak. Hatta çok sıcak. Ama benim karnım acıktı. Gel önce bir şeyler yiyelim ha.
Olmaz. Ben önce bir üstümü değiştireyim.
Peki.
Şimdi nasıl sence ortam?
İyi. Çok iyi. Sen de öyle.
O zaman bir sorun yok.
Aslında var. Burada olmamalıyım.
Peki o zaman niye buradasın?
Aslında bilmiyorum. Yani biliyorum ama kafam çok karışık. Sanki olabilir gibi geldi bir an. Sonra da
Niye bu kadar karışık duygular içindesin Emre?
ya o kadar da karışık değil aslında. Şöyle anlatayım. Ben Cemre'yi seviyorum. Ve ona aşığım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.